Merhabalar. Bugün tank uygulamasının iki display eklenerek PID kontrolü ve manuel kontrolünü göstereceğim. TIA Portal üzerinden de programı hızlıca gösterip videoyu bitireceğim. İlk önce manuel kontrol aşamasındayken anahtarımız manuel seviyesinde, manuel durumunda, manueldeyken ben istediğim set değerini ayarlıyorum. 107 olarak ayarladım. Yani 107 santime denk geliyor bu. Start'ıma bastığım zaman 107 seviyesinde dolduracak. Gördüğünüz gibi doldurma valfi açık, kapandı ve 107 seviyesine geldi. Ben bunu tekrardan ne yapayım? 159'a getireyim. Tekrardan gördüğünüz gibi doldurma valfimiz çalıştı. 159'a gelecek anlık değerimiz. Ben bunu azaltıyorum. 96 diyorum. 96 santime. Gördüğünüz gibi çıkış valfimiz açıldı. 96 seviyesine indi. Manuel kontrolümüz bu şekilde çalışıyor. PID kontrole gelirsek ve valfini açıp değişkeni bozarsak, yani şeyi bozarsak, seviyeyi bozarsak PID kontrolümüz devreye girecek. Gördüğünüz gibi PID kontrol devreye giriyor. Seviyeyi eşitlemeye çalışıyor. Bu 96'nın aşağı ve yukarısına genliğin oturma süresi boyunca büyük ve küçük offsetler oluşturarak tam bir oturma seviyesine denk geliyor. Yani bu 96'nın ilk başlarda biraz üstüne ve aşağısına inip daha sonra belli bir süre sonra oturmasını sağlıyor. Ayarladığım değerler 30 saniye içerisinde çoğunlukla oturtturmayı sağlıyor. Yani prosesin oturmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi 96'da şu an oturdu. Şimdi TIA Portal üzerinden programa geçelim. Ben simülasyonu tekrardan en baştan kurulumunu yaparak videosunu çektim. Daha uzun bir video. Oradan bakarak tekrardan programı yazabilirsiniz. Bu video biraz daha hızlı olacak. Kabaca çalışmasını gösteriyorum. Programa geçmeden önce bağlantıları göstereyim. 3 dijital girişimiz, 3 analog girişimiz, 4 de analog çıkışımız var. Konfigürasyon ayarlarımız burada. Bu şekilde PLC üzerinden. Şimdi TIA Portal'a geçiyorum.
TIA Portal üzerinde 3 tane bloğumuz var. 4 tane bloğumuz var. Şu MHJ kısmı dediğimiz Factory IO ile iletişim sağlayan kısım. Manuel blok, manuel çalışmasını sağlayan program bloğu. Ben ilk önce main'den başlayayım. Main'de iletişim sağladığımız kutucuğumuz. Bu NORM X, SCALE X set değerlerini anladığımız seviye 300 santime çeviren, 0.16 300 santime çeviren program bloklarımız. Burası da seviyeyi aynı şekilde anlaşılır şekilde çeviren kısmımız. Bu da manuel bloğun çalışması için kullandığımız anahtarlama kısmı. Burası bu şekilde. Hızlıca geçiyorum. Cycle interrupt, PID kontrolünün yapıldığı kısım. PID kontrolümüz bu şekilde. Bir PID compact ekledik. Şuradan sağda PID compact. Buradan bunu ekledim. Giriş çıkışlarımızı bu şekilde. Manuel ayarlarını göstereceğim. Girişimiz yükseklik değerimiz fark etmiyor. Otomatik modda. Input out şeklinde. Maksimum 300 santim. Yine değerimiz fark etmiyor. 300 olması yeterli. Bu değerler aynı kalıyor. Şurada analog değerlerimiz var. Bu PID kontrolün parametreleri. Burada ben deneme yanılma yoluyla en uygun parametreyi buldum. Yine formül üzerinden de gidilebilir. Programımız bu şekilde. Main üzerinde dediğim gibi tekrardan bunlar var. Şurası program bloğu olduğu için tekrardan main'e eklememize gerek yok. Programımız tek manuel bloğumuz da şu şekilde. Bunu da SCL diliyle yazdım. Burada görüldüğü gibi manuel çalışma şekli de böyle çalışıyor.